Griezmann karşı karşıya kaldı. Aynı pozisyon yine. Oh! <laughs> Ya yine. Oh! <laughs> Ya yine. Oh! <laughs> Ya yine. Oh! Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PES videosuyla daha beraberiz. Daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Şimdi geliyoruz. Trendyol Süper Lig adaylı sözleşme. Icardi'yi alacağız. Gelmesini bekliyordum Icardi'nin. Şöyle basıyoruz. Seviye arttırma yok tabii ki. Şöyle Icardi'ye geliyoruz. Anlaşa basıyorum. Adaylı sözleşmemi kullanacağım çünkü zaten zamanı bitecek. Tam zamanda geldi Icardi. Ve arkadaşlar Icardi gelecek. Gel bakalım. Ve Mauro Icardi geliyor. 92 overall. Kadroya koyduğumuzda bakalım kaç olacak. Full hali 92. Hoş geldin diyoruz Icardi'ye. Yepyeni bir şekilde yapmışlar. Lewandowski yerine koydum Icardi ve 95 oldu. Mauro Icardi 95 overall. Kadroda başlatayım mı Icardi'yi diyor. Evet, kadroda Icardi'yi başlatacağım. Böyle çıkmak istiyorum kadroya. Ronaldo'yu yedeğe koydum. Şimdilik kalsın. Kobel diye bir kaleci var. Bunu da seviye atlatacağım ve Maignan'dan daha iyi bir kalecimiz olacak artık. İlerle diyorum. Kobel için bunları kullanıyoruz. Zaten daha şeyden de 10 binlik alacağız. Antrenman tamamlandı. Ve artık geliyoruz 84 Kobel. Bakalım kaç olacak. Ve oyuncu ilerlemesi başarılı. 98! Kobel 98 oldu ve artık Maignan'ımız yedeklerde duracak. Kobel'i aldım kadroya. Böyle başlayacağız 11'e. Icardi ve Kobel'i yeniledik. Şöyle geri diyorum ve maçlarımıza başlayalım. Golden Goal diyoruz. Mauro'yla Icardi ile maça başlıyoruz bakalım. Golden Goal'deyiz. Bakalım ne yapacağız? Kim kazanacak Golden Goal'ü? Başladık. Laporte. Pavard. Şöyle hücum verdim. Onlar da top. Musa. Aldık topu. Messi şimdi. Messi verdi. Mauro Icardi'ye gelmedi Icardi'ye. Bastoni karşıladı orada. Kevin De Bruyne, Icardi. Icardi verdi Neymar'a. Neymar verdi Icardi. Karşı karşıya. Oyun kastı. Oyun kastı maalesef. Guardiola. De Bruyne. O da verdi Neymar'a. Neymar. Neymar. Penaltı bekliyoruz orada. Icardi. Icardi. 18. dakikada Golden Goal'ü bitiriyoruz. Normal maça geçelim hemen. Icardi bu arada topla buluştu. İkinci anda attı golünü. Ekran geldi, gördük. Kim başlıyor? Icardi başlıyor maça. Başarılar diliyoruz. Başladık maça. Laporte. Pavard. O da verdi. Mbappe. Taç. Pavard. Pavard ne yaptın be? Icardi'ye gelir mi Icardi'ye? Orada
Proverland.
Kullandı De Bruyne, açtı ortasını. Laporte karşılıyor orada. Guardiola da uzaklaştırdı. Icardi o da verdi. Mbappe gitti. Mbappe bir daha verdi Icardi. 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 Mbappe. Mbappe açtı, baktı içeri ve Provedel kurtarıyor. Yanına geldi bu ikili. Kevin De Bruyne verdi Neymar'a. Neymar gitti. Neymar orada, Neymar alırsın be. Aldı Neymar orada. Neymar verdi. Neymar şut, gol mü? Hayır. Orada bir an gol gibi gözüktü. Icardi. Icardi. Icardi al be onu. Icardi al lan. Icardi aldı. Verdi pasını. Neymar'a geldi o top. Neymar'a geldi o top. Baktı, açtı. Korner kazanıyoruz orada. Şöyle yapalım. Messi. Kullandı içeri. De Bruyne dışarı.
Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Ferdi'yi almış o da. Marcano. Kubo. Kubo. Alba. Alba orada karşıladı Alba. Vinicius. Vinicius verdi. Neymar. Orada Pavard karşıladı. Guardiola verdi. Kevin De Bruyne. Icardi. Icardi. Icardi gelmiyor orada. Provedel. Hadi bir Messi. Kullandı. Kullandı içeri. De Bruyne bir daha kafa gol! İkinci kafa vuruşu gol. İlkinde atamadı De Bruyne. Dışarı vurmuştu ama ikincisinde golü buluyor Kevin De Bruyne. Messi açtı ortasını. İşte burada izleyemiyoruz ya. Bir izlese çok güzel olacak. Daha çok gol bekliyoruz. Özellikle Icardi'den bekliyorum ben. Messi. Mbappe, Neymar diyecektim bir anda Mbappe. Mbappe bir korner daha kazandırıyor. Bu sefer Kevin De Bruyne açtı. Vurdu. Icardi dışarı gidiyor. Icardi. Pavard. Pavard zorladı Pavard. Neymar'da kaldı yine de. Kevin De Bruyne. Laporte. Laporte ve ilk yarı bitiyor. Kevin De Bruyne'ün golüyle 1-0 önde giriyoruz ilk yarıya. Kerem verdi. Verdi Neymar. Kevin De Bruyne. De Bruyne orada koştu. Diğer De Bruyne takıldı. Sakai. Döndüler Provedel'e. Olur musun Icardi? Ah be. Son anda alıyordu. Serbest vuruşu kullandı. Kullandı Guardiola. Icardi dışarı. Icardi. 6 numara Icardi. Out attı topu. De Bruyne. Messi, Vinicius oynadılar Marcano'yla. Marcano da oynadı Messi'yle. Guardiola aldı orada. Mbappe oynadı Icardi'ye. Gelsin artık, geldi Icardi'ye ama çok nerede kaldı Icardi orada? Icardi bir daha verdi Pavard. Pavard baktık içeriye, girdik içeriye, attık. De Bruyne kaç karşıya gol!
Gol! İkinci gol bir daha De Bruyne'den. Pavard'la geldik. De Bruyne'e pas attık. O da karşı karşıya değerlendiriyor. 2-0 öne geçiriyor takımımızı. Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Sevinme hareketine bak. Bir anda oyun kastı sandım. Arkadaşlar rakibimizle oyundan çıktı, böyle pes etti. Hemen ikinci maçımıza da geçiyoruz. Biz ilk maçta rakibimizi pes ettirerek kazanmıştık. Başladık diyecekken Dida. Orada bir İcardi alır mı? Aldık orada. İcardi ne oldu orada ya? Ne oldu orada? Foul yaptınız diyor bize. Verdi Neymar. Çekti topu Neymar. Baktı arkadaşlarına. Hop geçti şuradan. Neymar. Ama kim? Phillips mi? Phillips? Oh! Gitti orada Griezmann. Griezmann. Laporte. Laporte. Verdi. Alba. Oha ya, topukla atsan oğlum ya. Oğlum topukla atsam var ya. Çok iyi olacaktı. Laporte orada. Griezmann mı Laporte mu? Laporte çok zorladı. İçeri Mbappe. Of ya. 1-0 öndeler onlar. Mbappe'nin golüyle birlikte. Griezmann orada çok güçlü geldi. Ortasını açtı Mbappe. Mbappe'ye tamamlamak kaldı. 1-0 öndeler maalesef. Attı. İcardi. İcardi verdi De Bruyne. De Bruyne de verdi. İcardi. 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 İcardi vuramadı. Lan ya. Hemen şey yapıyorduk. Çok iyi olacaktı. Griezmann. <laughs> De Ligt. Orada De Bruyne. Alba. Alba çekti topu, baktı. Açtı içeriye. Arke Mbappe. Gol mü? Ne oldu? Offside. Offside. İcardi. İcardi verdi De Bruyne. De Bruyne de verdi Neymar'a. Neymar. Neymar. Neymar çekti. Baktı. Vurdu. Dida. Top oynattırmadı diyecekken. Hayır ya. Yapma bunu. Ne yapıyor? Orada Messi'ye kaptırdı. Hemen çık ata. İcardi. Ya İcardi ya. Messi alırsın onu Messi. Phillips. Odegaard. Oynadığı Alba. Guardiola verdi Messi. Messi de verdi İcardi. İcardi de verdi Messi. İcardi. Mbappe oynadı. Çıktı. Çıkarttı onu. Kaleci kurtardı ya. Maalesef olmadı. De Ligt. Uzun vur ya. Griezmann karşı karşıya kaldı. Aynı pozisyon yine. Oh. <laughs> Ya yine. Oh. Ya yine. Oh. Ya yine. Oh. Heyecanlandım ya. Laporte ya. Bir kafa De Ligt'tan Messi uzaklaştırdı. İcardi karşı karşıya kalır mı? Orada İcardi, İcardi. İcardi, De Jong çok gitti. Çok gitti. Baktı. Şut dışarı. Griezmann. Alaba'dan alın be. Alın topu. Mbappe alır mı? Aldık. Aldık. Messi verdi Mbappe'ye. Mbappe baktı içeri. Açtı içeri. Neymar vuramadı.
Neymar tekrardan oradan orta açacak Neymar. Oha, kime açtın Neymar? Joselu açtı ortayısını. Delight şut. <laughs> Laporte vurdu. Oha, Icardi verdi. Neymar gitti. Neymar şut ve gol. Baskıyı arttırdık. İlk şut çektik, gol oldu be. Neymar. Genç Neymar attı golü. Ondan sonra Neymar'a geldi. Karşı karşıya giden yerden sert ve dümdüz bir şut geliyor. Ve 1-1 yapıyor maçı Neymar. Alaba. Alaba, Messi, Alaba. Alaba, Alaba gitti. Kendi başına gitti Alaba. Alaba gitti. Ama hamle gelmedi oradan ve Laporte hemen aldı. Messi. Messi De Jong'a takıldı. De Jong, Messi, Mbappe gitti. Mbappe gidiyor kendisi. Kendi başına gitti. Baktı arkadaşlarına. Ara pasını verdi. Icardi vuramadı. Gelmedi Icardi'ye. Laporte tekrar vurdu. Pavard. Icardi. Orada mı Icardi? De Jong. Bir dakika. Yanlış oldu. Pavard şimdi. Pavard. Messi. O da verdi. Icardi olmadı. Delight. Bellingham. Bellingham orada. Joselu mu? Guardiola. Verdi Neymar. O da verdi De Bruyne. De Bruyne de verdi. Icardi şut, kaleci Dida. Alaba. Baskılarımızı full artı full arttırdık. Mbappe ile geliyorlar şimdi. Laporte orada. Laporte karşılayacak onu. Verdi pasını Bellingham. İçeriye attı. Guardiola. Guardiola'dan hayati müdahale orada. Mbappe atarsa pasını çok iyi olacak, olmadı. Karşıladı. Messi verdi. Mbappe, Mbappe, Mbappe geçti onu. Açtı ortasını, bomboş. Kale bomboş, vurun ya. Messi bomboş kale. Şut, kaleci Dida. Ya bomboştu kale ya. Alaba, Messi orada. Icardi verdi. Neymar'a gelmiyor. Icardi şut, kaleci nasıl atamadın Icardi? Ya dümdüz şuta bastım ya. Nasıl atamadık?
Belligol! Bellingham! É ele!
Laporte son bir atak için. Son bir atak için Mbappe verdi. Messi, Messi, Dida, Dida orada müdahaleyi yaptı. Maç bitti ya. Ya bu nasıl maç ya? Berabere kalıyoruz maçta. 1-1 kaldık. Çok farklı bir maç. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Takımın son halini görüyorsunuz. 3021 kolektif güçlü. Böyle bir takım oldu. Kobel'i ekledik, yeni kalecimiz. Yeni kadromuz böyle oldu arkadaşlar. Icardi'yi de 7 aldık. Çok beğenemedim bu maçlarda onu. Daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.